Köyümüz altı yüz nüfusa sahip, yüz on haneden oluşuyor. Köyümüzde e, tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlıyor. Köyümüzün e, Çandarlı'ya yaklaşık iki buçuk üç kilometre uzaklığı, Dikili'ye yirmi beş kilometre. Köyümüz geçimini tarım ve hayvancılıkla,
Tarımda hangi kolda daha şey?
tarımda hayvancılık, köy kısmında hayvancılık, ova kısmında pamuk, ayçiçeği, bamya yetiştiriciliği yapılmaktadır.
Evet.
E, köyümüzün en büyük sıkıntısı su sıkıntısı var.
O çok önemli. Nedir bu?
E, şebeke suyumuz var ama yetersiz. Şu anda e, yeter, yaz döneminde özellikle bağ bahçe olduğu için şebekelere su yetmiyor. Ondan dolayı e, değişimli olarak su vermekteyiz su. Bu da yetmiyor köylüye. Köyümüzde kaynak suyumuz var. Kaynak suyumuz e, yazlıkçıların elinden alamıyoruz. Günlük yirmi otuz tane arabayla suya gelen var. Bu nedenle kavgalar çıkıyor. Bunu kapatmak istiyoruz. Ee, bazı yerden de tepki alıyoruz. Su hayırdır, kapatılmaz gibilerinden.
Peki bu konuyla ilgili olaraktan bir girişimlerde bulundunuz mu?
Girişim, e, bu su İZSU'nun kendi suyu değil. Bu su köylünün bin dokuz yüz seksen yıllarında İ M C usulü köylünün kendi parasıyla getirdiği su.
Nereden getirdi onu?
Kaynaktan geliyor bu su, özel bir şahıstan alındı. Yani parayla alındı. İ M C usulü e, vatandaş o zamanın e, yani kendi borusuyla, kendi kazmasıyla getirdiği su. Yani gelen yazlıkçıların çoğu e, su devletin suyudur. Ya dedim, anlatıyorum. Bu su köylünün suyu, İ M C usulü vatandaştan parayla alınan su. Dinlemiyorlar. Bazı e, tartışmalar çıkıyor. Bu nedenle kapatmaya çalışıyorum. E, pek de gönlüm razı değil yani suyun kapanmasını. Gelen e, en az on on beş tabancayla geliyor. Bir de diyor ki köylü e, yani su almak istediği zaman sıraya geç diyor. Kardeşim diyorum, sizin ne hakkınız var? Köylünün suyu köylünündür. Siz boşta kalınca suyu alacaksınız diyorum. Anlamıyorlar.
Evet.
Böyle bir tartışmamız oluyor.
Peki e, bununla ilgili e, şey yaptınız mı? İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU'yla istişare ettiniz mi?
Bu su, İZSU zaten ilk önce İZSU bunu kapatmak istedi. Biz karşı geldik.
Neden kapatıyor?
Bu ya İZSU kendi suyunu satmak istiyor. Şimdi o suyu kullandırmak istiyor. Bütün Çandarlı'daki çeşme suları kapandı mesela. Bizim suyumuz kendi e, köyün suyu olduğu için biz buna karşı çıktık. iki bin on dörtte ben e, o zamanları gene muhtardım. Kapattırmadık. Yani bu dedim köyün zaten şebeke suyu yetmiyor. Köylü de buradan su alıyor. Bunu kapatamazsınız dedik. Kapattırmadım. Köylü de buradan su alıyor.
Peki sizin burada gölden bahsettiniz, gölünüz var diye. Ondan faydalanabiliyor musunuz?
Evet, e, e, köyün alt tarafında e, baraj yapıldı. Çandarlı İçme Suyu Göleti arıtma tesisi de kuruldu. Ama bize su verilmiyor.
Neden?
E, nedeni daha önce bunun projesi yapılmış, nereye verilecek, hangi sitelere verilecek, onları e, tek tek belirlemişler. Ama bize gelince su yok. Biz de dedik köylüye yok.
Ha, sitelere var, köylüye yok.
Biz de dedik bu gölet bizim havzamızda, bizim derelerden besleniyor. Vallahi dediler e, size şu anda su yok, size sondaj yapacağız. Şu anda sondaj yapıldı aşağıya, e, arıtmanın olduğu yere. E, üç beş gün içinde e, sular e, müteahhit ihalesini aldı, başlanacak.
Bu e, sondajdan sonra sondajdan sonra bütün evlere rahatlıkla su gelebilecek mi?
Evlerde zaten su var şu anda da yetersiz, büyük ihtimal.
Çoğalacak mı?
Şimdiki bizim şebeke suyunda üç debi su var. Bulunan sondaj kuyusundaki su dokuz debi su olduğunu söylüyorlar. O dokuz olduğuna göre bize yeter gibi geliyor.
Ne zaman biteceği belli değil ama.
Vallahi geçen müteahhitle görüştüğümde en fazla üç ay içinde teslim ederiz dediler.
Peki köyümüzün başka ne gibi sorunları var?
Vallahi
Ve beklentiniz neler? Yani ne bekliyorsunuz?
köyümüzün yol sorunu var, ulaşım sorunu, çok bozuk yollarımız. Yolların bir an önce yapılmasını istiyoruz. Kanalizasyon sorunu var. Kanalizasyon aşağıda arıtma, evet foseptik sorunumuz.
Foseptik mi? Foseptik.
Aşağıda arıtmamız var ama bağlantısı yok. Onların yapılmasını istiyoruz. Başka sokak yollarının düzenlenmesi, parkların düzenlenmesi gibi şeylerin yapılmasını istiyoruz.
Peki tarımda e, çektiğiniz sıkıntılar nedir? Ya da e,
Vallahi tarımda da gene bu su sıkıntısı tarımda da sıkıntı. Yani kuraklığın fazla olmasından dolayı barajlarda su yok. Yani tarımı da etkiliyor. Bu tarım arazileri bize gelen Bakırçay Havzası'nda olduğumuz için e, kanal sistemiyle suluyoruz. E, orada da su sıkıntısını yaşıyoruz.
peki şimdi sizin e, köyünüzdeki üreticiler, tarla e, üretimi yapanlar, onların sorunları size intikal edenler neler var? Yani e, gübrede olsun, mazotta olsun veyahut da ona benzer başka şeyler ya da sorun yok mu onlarda?
Vallahi işte en büyük sıkıntımız su sıkıntısı. Yani gübredir, mazottur belli bir şekilde tedarik ediliyor.
Anladım.
En büyük sıkıntımız su tarımda da.
Evet, muhtarım. Eee, şimdi ben şunu anladım. Sizin burada bir göl, göletiniz var.
Evet.
Aynı zamanda kendi içinizde bir kaynağınız var. Şu an kullanıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Yani siz su içinde susuzluk mu çekiyorsunuz?
Aynen öyle. Köyün alt kısmındaki göletten zaten e, Çandarlı da şu anda kullanmıyor. Çandarlı'nın kaynak suları yetiyor. Arıtma orada bekliyor. Tesisi kurulu, hazır. Yani bu sondaj e, geçen sene bir sondaj yapıldı. iki yüz elli metre gidildi, bulunamadı su. E, ben de dedim ki İZSU'daki yetkili arkadaşlara, kardeşim dedim, bak burada hazır göletimiz var. Buradan e, sadece boruyla maliyeti yüz yüz elli lira, sizin verdiğiniz üç yüz dört yüz milyarlık bir masrafınız oldu. Buradan niye vermiyorsunuz dedim. Oranın e, verilecek e, siteler, programlar yapılmış dedi daha önce. Size sondaj yapılacağız. Gene sondaj yaptılar. Gene sondajdan verecekler. Hala daha diretiyorlar bize arıtmadan su vermemek için.
Siz şimdi yani bu gölet göletten faydalanamıyorsunuz.
Göletten fayda. Şu anda faydalı.
Şu an göletten faydalanan kim? Villalar mı, şeyler mi faydalanıyor?
Şu anda şu anda zaten Çandarlı'ya yetiyor.
Siteler mi fa- faydalanıyor?
Onu e, şey amaçlı yaptılar. Yetersiz olduğu zaman Çandarlı'ya verecekler.
Ha, yedekte tutuyorlar diyorsunuz.
Yedekte tutuyorlar. Zaten <clears throat> belki de vermiyorlar. Şimdi altyapı kaldırmıyor. Yani altyapının değişmesi lazım. Çandarlı basınç
Yani şu anda bir değerlendirme yok orada gölette. Yani bir yere verilmiyor su.
yok. Şu anda geçen sene bir, bir kısım bastılar da Çandarlı'da bazı sitelere, altyapı kaldırmıyor diye vermediler.
Hmm. E peki şey e, kanalizasyon foseptiğiniz e, akıyor dediniz. Yanlış mı anladım? E,
Foseptiğimiz sorunumuz var.
Foseptikmiş şey.
E, arıtma tesisi, yani o, onu da bir türlü bağlatamadık.
arıtma şurada kaç kilometre? Bir, bir kilometre falan herhalde aşağı yukarı. Niye bağlanmıyor?
Hatta
Neden bağlanmıyor yani?
sıkıntı işte yani yetkililer bağlamıyor, İZSU bağlamıyor. Hatta bizim il özel idare tarafından altyapımızın e, altyapı oldu da. Ama şimdi belki yol kenarları sağlam aslında da. Yani çoğu yer e, sağlam, bağlansa olur. Ama şimdi artık şimdi su kazısı olacak, altyapı da gidecek yani.
Siz şimdi sondaj yapıldıktan sonra buraya su bağlanacak.
Evet.
Değil mi? İZSU bağlayacak.
Hı hı.
Siz para vereceksiniz değil mi artık bundan sonra abone olup?
Zaten biz veriyoruz. Bizim abonelerimiz zaten var.
Ha, ha var.
Ekstradan bize bir, zaten evlerde var bizim şu anda su var.
Suyu yetersiz.
Su yetersiz geliyor.
Yetersiz olduğu için.
Anladım. Ekstradan e, şey oluyor.
Hı hı.
Peki burada ne yetişir, ne e, üretiyorsunuz? E, neyle meşhur Yaylayurt? Yani biraz da güzelliklerine bakalım ya da
Vallahi Yaylayurt neyle güzel meşhur öyle bir şey de yok ama e,
yani bamya falan mesela Dikili'nin bamyası meşhur.
bam bam
Burada bamya
aslında dikili değil o. Dikili'nin bamyasını biz Deliktaş'ta Yaylayurt yetiştiriyor.
öyle mi?
Adı dikili oluyor.
Evet.
Burada ne kadar bir yetiştirme yapılıyor bamyada?
Vallahi aşağı yukarı elli altmış hane burada bamyadan geçiniyor.
Yani belli bir rakam var mı aklında? Ton olarak, ne bileyim kilo olarak vesaire falan. Yani
Günlük atıyorum dört ton bamya çıkıyor köyden.
günlük dört ton.
Değil mi?
E, İyi bir rakam yani, değil mi? Evet.
altmış, altmış hane mi yapıyor bu işi?
Ya altmış, elli beş altmış hane gibi.
Evet.
Yani hepsi yapmıyor da.
iki yüz ton yapar ya.
iki yüz ton.
Değil mi?
Yok hayır. Bütün köyden günlük dört ton çıkıyor.
İşte ha, bütün köyden mi dört ton?
Ya bütün köyden günlük dört ton.
yüz yirmi ton ayda yapar, değil mi? Yanlışım yoksa yüz yirmi ton.
Vallahi bilmiyorum tam
Evet.
Ortalama yani aşağı yukarı.
hesabını.
Bu da ciddi bir rakam. E, ihracat mı yapıyorsunuz? Nereye gidiyor bu bamya?
Biz bunları e, tüccarlara veriyoruz. Tüccarlar işliyor bunu İstanbul haline, Antalya, o taraflara götürüyor.
Memnun musunuz fiyatından, şeyinden?
Şu anda bu sene iyi. Yani ucuz olan bir şey yok.
Evet, evet. Bamya da pazarda pahalı olan bir ürün de o yüzden soruyorum.
Evet.
Kaçtan gidiyor burada?
Biz şimdi pazarda elli liraya veriyoruz. Toptancıya otuz liraya veriyoruz.
Evet.
Yani bamya oldu mu bir hane atıyorum yüz kilo günlük topluyor.
Evet.
Yani üç kişi bir aile yüz kilo topluyor günlük.
Sizin elzem olarak neyi talep ediyorsunuz şu an? Şeyiniz nedir? Yani isteğiniz elzem olarak. Bir an önce ne olsun yani?
Vallahi biz ne abi?
Bir an önce ne olsun?
Bir an önce bizim ulaşım yollarımız, kanalizasyonumuz, e, sularımız bağlanmasını, bunların aciliyeti.
Gerisini doldurun. Tamam.
Yani köy yerinde zaten elektrik, su, yol oldu mu fazla teferruata gerek yok.
Gerek yok. Başka yine?
Son olarak bir şey de onu, onu konuşmayı unut, konuştuk ya. Burada şey var mı? Hobi bahçesidir, işte talan, yani bu tür şeyler biliyorsun köylerde moda haline geldi artık.
Burada, bizim burada yok. <coughs> Hobi bahçesidir, o şey yok. Herhangi bir köye özgü herhangi bir şey yok.
Evet.
Doğasını bozacak bir şey yok diyorsun.
Yok yok.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ
Teşekkür ederiz
Biz teşekkür
olun.
doktor. Sağ olun.
ederiz abi.
Kolay gelsin.